Araba duracağı zaman yapıyormuş fren. Hastane arabası yanından geçerken çalıveriyor siren. Az mı işçi taşıdı bizim buraya gıdı gıdı tren. Hadi gari miniverelim gıdı gıdımıza, çıkıverelim yolculuğumuza.
Bunun ismi Gıdı Gıdı olarak şöyle kalıyor. İleri gidince yokuşa sarıyor. Yokuşa sarınca sesi gıdı gıdık, gıdı gıdık, gıdı gıdık, en bir daha bin. Böyle ağır giderdi. Çünkü gücü kuvveti azdı. O bakımdan adını Gıdı Gıdı konmuş sesinin üzerinden.
Gıdı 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 gıdı, işçileri götürür cici treni.
Eşim bana şiirin adını Gıdı Gıdı Treni şeklinde düşünelim dedi. Sümerbank olarak düşünelim dedi. Tamam dedik, olur dedik. Ve bu şekilde yani o trenin gidiş sesinin çıkardığı sesle Gıdı Gıdı Trenini düşünerek yaptık.
Bana diyorlar ki yani sen niye uğraşıyorsun bu Sümerbank'la? Sümerbank'ı gelecek nesillere birinin anlatması lazım.
Şimdi dönüverelim gari Nazilli'mize. Burada bir basma fabrikasının yapılacağını duyanlar pek sevinmemiş.
Sümerbank Nazilli Basma Fabrikası 9 Teşrin evvel 937'de bizzat büyük önderimiz Atatürk'ün eliyle açılmıştır.
1937 senesinde fabrikanın temeli atılacağı zaman Atatürk geldi. Biz de o zaman ilkokul 3. sınıftaydık. 3. sınıfta uzun boylu diye bizleri seçtiler. Bizim boynumuza pamuk sepetleri astılar.
Basma haline gelmiş bezlerin sabunlanması, yıkanması ve kurutulması bu dairede çalışan muhtelif makinelerde temin edilir.
Kiminde mavi, kiminde yeşil, kiminde siyah zemin yapılmış. Biz bir de şöyle hayaller kuruyoruz. Fabrikanın sinema salonu çoğu kere eğlencelere de sahne oluyor. Kim bilir belki insanlar gece kıyafetlerini de buradaki kumaşlardan yaptırmış olabilirler.